Merhabalar arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bu videomuz 10 dakikalık olacak veya 7 dakika falan da olabilir arkadaşlar. Şimdiki evimize devam edelim arkadaşlar. Bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Of, çok ses var. Şöyle.
Üst kat açık mı abi?
Abi biz ilk defa Aspava yiyeceğiz. Ankara'ya çok sık geliyoruz da Aspava'dan yeni haberimiz oldu. Burayı önerdiler.
Abi nedir bu Aspava?
Adana Aspava.
Biraz sonra değişiyor.
Bir bundan alalım, bir bundan alıyorum. Deneyelim ikisini de.
Oo, hemen doldur doldur.
Aspava
Allah sağlık sıhhat.
Arkadaşlar size bir soru soracağım, yorumlara yazın. Ronaldo mu Messi mi? Hangisini tercih ediyorsunuz ve neden?
O da 200.
Bunu bana açıklayın dostum.
Tamam.
Ben Ronaldo'cuyum.
Döner olmuyor mu ya SSK?
Adamı yakışıklı ve futbolu iyi oynadığını düşünüyorum.
İki tane.
Mesela 2008 Ronaldo.
Yan taraf döner.
Bu ara ben de futbolla ilgileniyorum, iyi oynuyorum.
Bize kalmadı döner. Tamam bak yanında bir şeyler geldi oğlum.
Hemen arkadaşlar evimize devam edelim.
Değil bu yani. Gerçekten bayağı meze geliyor normalde yanında. Burada böyle.
Bu arada kardeşimle video gelmeye devam edecek.
Ya bu İstanbul'da da abi herhangi bir dürümcüye gittiğinde seni karşılıyor bu masa yani.
Öyle olmalı zaten.
Videomuz 10 dakikaya yakın olabilir beyler. Bayanlar.
Gibi daha çok.
Of, bitmedi be ama.
Nasıl kötü olabilir?
Aa, bu olmamış.
Olmamış bence de turşu.
Kapağı erken açılmış.
İnsanlar Aspava bu değil derken haklıymış oğlum adam. Mesela Adana'da
Of ya, bu ne? Daha diğer katman var.
Fiyatını onlara.
Abo, daha üstü var.
Ne diyeceğiz?
Sorsaydın ben sana.
Yasal olarak yazması lazım. Dava açsak biz kazanırız.
Hatta bunu bölüm bölüm yapalım değil mi? Aynen.
72'den beri. Maşallah.
Harbi la, bunu bölüm bölüm yapabiliriz beyler. Aynen, bunu bölüm bölüm yapacağız. Bugünkü videomuz 8 dakika.
Hemen Google'da burası geldi.
6 dakikamız kaldı.
Genel olarak neye deniyor? Biz döner dürüm diye biliyorduk çünkü onu. Adana'da mı Aspava olabilir? Tamam. Döner.
Videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz arkadaşlar. İlla bir bildirim verin ya lütfen.
Sushi de yesek Aspava'ydı aslında. Gömün bakalım çocuklar.
Bam bam bam.
Gerçekten Aspava.
Biraz hızlandım.
Ben beğenmedim bu arada bunu. Yani Aspava değil bildiğiniz. Yorumlara
Yanlışlıkla bir şey mi yaptım lan? Bir şey tıkladım da.
Et ne kadar olursa olsun içine sos ve kaşar koyuyorsan bir şekilde güzel oluyor.
Neyse.
Yani o birazcık düzeltiyor. İnsanlar O kadar çok fiyata bilmem neye söylenmekten lezzete sövmeye yerleri kalmamış. Çok rezalet değil yani.
Daha ben bunu editleyeceğim beyler ya.
İki tane SSK, iki kola, bir soda,
Aa, hakkımı alabilirim inşallah.
Porsiyon menüde 200 lira. Biz 250
Altında Volkswagen göte, herkesi getirdim göte. Ben Doğara şarkı söyleyeyim arkadaşlar, sesim nasıl? Dubai'de söyleyeyim.
Her şey okey.
Kızın fotoğrafı Dubai'de ise bizden birileri götürmüş onu. Yani kötü olmuş moruk. Kurabiye gibi yemişler onu. Yeni araban sanayide ise tesisat yaptır aynen moruk. Harman arabaya koydum harman kardon moruk. Oğlum kızlara baksana. Uuu gördüm onları moruk.
Geçiyor buranın adı.
Kim lan şuradaki lavuk? Onların amın. Bana ne bana ne bana ne bana ne isteyen beni sevmesin. Bana ne bana ne bana ne isteyen beni istemez sevmesin. Pardon. Kızlara bayılıyorum. Sonra da ayılıyorum. Merak etme anne beni. Dünyada tanınıyorum. Hater'ım yazıyor yorum. Görmedim, telefon kullanmıyorum. Çekemeyecek gibisiniz. Yine de dayanıyorum. Kızın fotoğrafı Dubai'de ise bizden birileri. <clears throat> Yok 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 yok. Şaka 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 şaka. Kızın fotoğrafı Dubai'de ise bizden birileri götürmüş onu.
Seviyorum. Bak şimdi burada
Yani kötü olmuş moruk. Kurabiye gibi yemişler onu.
olamaz.
Böyle işte.
Yemedi, sakın gitmeyin, aklı olan Oo.
Buradan meşe merdivenler alalım.
Bir kişi yazmış bak, çok sinirli, 2 ay önce yazmış.
Ay.
Bu işletme kötü yemek yapmıyor.
Buradan.
Resmen suç işliyor. Yorumlara bakarsanız herkesin şikayeti aynı adam. Yemek yapmıyor, yemleme yapıyor, milleti avlıyor. Yorum yapmaya ben utanıyorum, yazıklar olsun yazmış.
Böyle değil ya.
Abi çok gerilmiş ama ya.
Çok sinirli, çok.
Evet. <laughs> Bak rahmetli dedemin 300 küçük başlı ahırı vardı.
Şöyle mi? Hell böyle.
Kokuyordu. 2 adet köpeğim var. Burada sundukları çorbayı gelip
Aa beyler. Bugün bize Osimhen geliyor. Nasıl? Mutlu musunuz Galatasaraylılar? Ben çok mutluyum. Beyler. Şu an ezan okunuyor. Aziz Allah diyelim.
Artık uçakta o kadar ya.
Arkadaşlar ben Halil Can'ı açtım. Halil Can'ı çok seviyorum.
Yani bence de öyle
Bütün transferleri gelişini oradan izliyorum. Siz de arkadaşlar Halil Can'ı takip edebilirsiniz. Reklam değildir. Sadece sevdiğim için yani siz de takip edebilirsiniz diye söyledim. Evet. 5,5 dakika oldu arkadaşlar. Devam. Durmak yok. Bu dünyanın her tarafını dolduracağız.
geldi. Ya arkadaş tam ineceği zaman böyle var ya duramıyoruz ya.
Tamam.
Bilmiyorum. Şu an iyi miyiz?
Evin üstünü taş
Şu an iyi miyiz? Geldi mi? Geldi mi şu an?
taşla doldurabiliriz.
İyiyse bir iyi yazabilir miyiz? Aynen. Chat'e. Kimlerde iyi hem göreyim. İyi. Süper. Tamam. Düzelmişiz.
Uzun zaman sonra ilk defa drop vuruyoruz.
Hop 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 hop.
Tahtaya vuralım da. Maşallah yani.
Bu ara arkadaşlar biraz geç söylüyor olabilirim. Karnelerden ne aldınız?
İnternetinde maşallah ya maşallah. Operatörü söylemeyeyim de.
Merak ediyorum.
Ha, söyleyeyim de savaş çakardın değil mi?
Biraz son sesini kısalım arkadaşlar.
Yok.
Burada videodayız ya.
Bu arada yayına like'larınızı bekliyoruz. Abi 9 artı 3 yapalım şurayı ya.
Bir dakika.
Kayak dönsün. Osimhen yere inerken.
Hatta arkadaşlar ne gibi videolar çekebilirim kardeşimle veya kendim veya arkadaşlarımla.
Oluyordu abi.
Onları yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Siz fikirlerinizle video çekeceğim.
Hani kadrosunu sağlaması da yok bu arada. Şaka maka helal olsun adamı getirdiniz. Adam da sizi seçti, çok diyecek bir şey yok.
Bazen kardeşim diyor video çekelim abi diye.
Fikret abi hoş geldin şimdi. Bambaşka biriyle konuşuyorduk.
İnandı artık abi.
Osimhen Atatürk Havalimanı'na doğru ilerliyor.